Güzel poğaçamız için bir adet yaş maya üzerine 2 su bardağı ılık sütümüzü ekleyelim. Mayanın hareketlenmesi için 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 çay bardağı sıvı yağ. Güzelce mayamızı sıvı içerisinde eritelim. 4,5 su bardağı unumuzu ekleyelim. 4,5 ila yaklaşık 5 su bardağı kadar un gidiyor ve bardak ölçülerimiz 200 milimlik su bardağı. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar sofralık tuzumuz ve bunları güzelce önce bir yedirelim, ondan sonra yoğuracağız. Dilerseniz içerisine birazcık çörek otu da karıştırabilirsiniz. Çok güzel bir koku verecektir. Biraz bu şekilde üzerini kapatalım. Yarım saat kadar mayalansın. Hamurumuz çok güzel geldi. Artık yapıma başlayalım. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar alalım. Ortasını birazcık açalım. Hemen bir parça peyniri ortasına yerleştirelim. Poğaça gibi yapıp yuvarlayalım. Bu şekilde tepsilerimize dizeceğiz. Şimdi üstlerine yumurta sarılarımızı sürelim. Her tarafına gelecek şekilde iç harcı olarak da 250 gram kadar peynir ve yarım demet maydanoz kullandık. 200 derece önceden ısıttığımız fırına vereceğiz. Yaklaşık olarak 22 dakika kadar sonra pişmiş olacaklar. Üzeri kızarıncaya kadar siz tutabilirsiniz. Evet. 21 dakikada nar gibi kızardılar. Gayet güzel oldular. Şu anda çok sıcak. Elimi yakmadan hemen kenardan bir tane almaya çalışayım. Çıtır çıtır ve yumuşak. Yapacak arkadaşlara da şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Afiyet olsun. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evinizde afiyetle yaparak tüketirsiniz. Hoşça kalın.